Merhaba. MOBRES programında satın alma işlemleri, satış işlemleri, fatura işlemleri nasıl yapılır bunu göstereceğim. Elimizdeki aktif bir stoğumuzu üstüne eklemek için faturalı alımlar yapıyorsak alım faturası oluşturmamız gerekiyor. Fakat elimizdeki ürünleri toplu satışlarda veyahut da taneli ürünlerde satışını yapıyorsak satış işlemlerini yapmamız lazım. Bunun için sol taraftaki adisyon geçmişi alım satış listesinin altında satış işlemleri, satın alma işlemleri, alım satış raporları var. Öncelikle satış işlemlerine girelim. Satış işlemleri buradan sizin ürünlerinizin satışını yaptığınız yer. Faturalı bir şekilde. Satış faturasına geliyorum. Fiş numarası otomatik geliyor. Tarihe bir kere tıkladığımda otomatik günün tarihini verir. Sağ taraftaki saat isteğinize bağlı. Belge numarası faturanın üzerindeki numaradır. Hesap sizin satış yapacağınız müşteriye aittir. Müşteri carimi seçtikten sonra stok koduna geliyorum. Burada 3 noktaya bastığımda stok miktarı diyorum. Ve satış yapacağım için elimdeki miktarları görüyorum. Sırma su 44 adet, limonlu soda 49 adet. Sırma suya basıyorum ve sırma sudan 5 tane satıyorum. Fiyatını 1 TL'den satıyorum. Aşağı oka basıyorum ve yeniden devam ediyorum. Bu sefer de limonlu sodadan 8 adet satıyorum. Ve satış fiyatımı giriyorum. Girdikten sonra faturayı kayıt ediyorum. Şimdi satış faturamı oluşturdum ve ürünlerimi sattım. Stok raporlarıma girdiğimde stok listesi diyorum. Listeyi hazırla dediğimde gördüğünüz gibi benim elimdeki ürünler düşmeye devam ediyor. Ardından bir ürün satın aldıysam tedarikçilerimden bunu satın alma işlemlerinden yapıyorum. Alım faturasına basıyorum ve tarihi seçiyorum. Tıkladığımda geliyor. Saati isteğime bağlı olarak yazıyorum. Hesap, satın aldığınız cari yazıyorsunuz. Yani firmanın ismini yazıyorsunuz. Ardından stok koduna geliyorum. 3 noktaya basıyorum ve hangi ürünü alıyorsam sırma sudan 20 adet satın aldım. Alım fiyatımı yazıyorum. Ve daha sonra aşağı oka basıyorum. Sonra tekrar yukarı oka basıyorum. Kaydını yapıyorum. Kayıt diyorum. Çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi alım faturası geldi. Çıkış yapıyorum. Stok raporlarına giriyorum. Stok listesi diyorum. Ve ürünüm eklendi.